Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu musahiplik. Musahip, Alevi geleneğinin önemli alt başlıklarından bir tanesidir. Musahip, kelime olarak sahabe kökünden kaynaklanan bir kavramdır. Sahabe, arkadaş, yoldaş manasına geliyor. Dost edinmek manasına geliyor. Sahabe de bu kökten geliyor. Efendimizin dostları, arkadaşları manasına. Evlenmiş, ailesi olmuş ya da ergenlik çağını geride bırakmış her erkek müsahip tutmak zorundadır Alevi geleneğine göre. Alevi inancına göre iki müsahibin eşleri de birbirinin kardeşi sayılır. Varlıkta, yoklukta, hastalıkta, sağlıkta müsahipler daima birbirlerinin yardımcılarıdır. Anne baba bir olan iki kardeşin çocukları birbirleriyle evlenebildikleri halde müsahip çocukları dokuz göbek birbirleriyle evlenemezler. Evet, bu da önemli bir ayrıntıdır. Müsahip olacaklar önceden birbirleriyle anlaşarak dedeye başvururlar. İki kişi eğer gerçekten mizaç bakımından, fıtrat bakımından, ekonomik olarak birbirleriyle uyuştuklarını kanaat getirirlerse dedeye başvururlar. Biz müsahip olmak istiyoruz diye. Dede bunları dinler ve bunlara bir sene müsaade eder. Bir sene birbirinizi bir gözlemleyin bakalım. Gerçekten ömür boyu siz birbirinize tahammül edebilecek misiniz diye bunlara bir sene müsaade eder. Ve ertesi sene görgü cemi sırasında yine dede bunları çağırır. Ne diyorsunuz diye sorar. Bunlar eğer gerçekten müsahip olma hususundaki kanaatlarını devam ettiriyorlarsa özel bir ritüelle, özel bir cemle, müsahiplik cemi dediğimiz bir cemle bunları kardeş ilan eder. Şimdi ben olayın detayına şu an girmeyeceğim ama meraklısı olan varsa müsahiplik törenini de inceleyebilirler. Değişik bir uygulama var. O şekilde katı yeminlerle, bir takım törenlerle bu iki kişiyi birbirine kardeş ilan ediyor. İlk yapılacak görgü ceminde uygulanan kural gereği cem evinde yapılan cemde iki müsahip ve eşleri pirin huzurunda dağarda durarak pirin vereceği dualar ve gülbanklarla müsahip olurlar. Müsahiplik töreni bir takım kurallarla pir veya mürşit tarafından icra edilir. Müsahiplik kurumundan maksat sosyal hayatta iki ailenin bir çeşit dayanışması demektir. Bu işin kaynağı konusunda da değişik rivayetler var. Acaba bu müsahiplik nereden çıktı? Bunun kökeni nedir diye. Hicretten sonra Efendimizin Ensar ve Muhaciri kardeş ilan etmesi olayında Hazreti Ali tek kalıyor ve Efendimiz'e ey Allah Resulü ben kimle kardeş olayım diyor. O da sen de benle kardeş ol diyor ve lahmuke lahmi demike demi diye bahsedilen bir rivayetle senin kanın benim kanımdan, senin canın benim canımdan diyerek ona özel iltifatlarla Hazreti Ali'yi kendisine kardeş alıyor. İkinci bir rivayet Gadir-i Hum olayında Efendimiz güya, tabi bu İslam tarihinde ana kaynaklarda geçmeyen bir olay, Gadir Hum denilen yerde bir meclis kuruyor, bir hutbe irad ediyor ve ey insanlar diyerek onlara bir hutbe okuyor ve diyor ki benden sonra sizin vekiliniz, bana vekaleten bu işi dereut edecek kişi Ali'dir diyor. Ve işte onun kanı benim kanımdandır, onun canı benim canımdandır diyerek orada bunu belgeliyor. Hatta diyor ki bazıları gerçekten o senin yerine vekil olacaksa bunu bize ispatlaman lazım. Nasıl olacak bu? Deyince Hazreti Ali'yi yanına alıyor, kendi cübbesinin altına alıyor. Güya iki vücut bir araya geliyor. Bir vücut iki baş. Hatta bir rivayette vücutla baş da bir araya geliyor. Sanki o oymuş gibi bir profil çiziliyor. Fakat tabi dediğim gibi bu bizim literatürümüzde olmayan bir rivayet. Bir diğer rivayet ise bu kardeşlik, musahiplik geleneğinin Alevilerin bugün uyguladığı, hatta bugün demeyeyim de işte bu kentleşmeden önceki dönemde sıkı bir şekilde uyguladığı musahiplik olayının eski Türk geleneklerinden geldiği söyleniyor. Andalık geleneği dediğimiz kan ki bugün bizim çocukluk yılımızda da konuştuğumuz kan kardeşi olma geleneğinin eski Türk geleneklerinden kaynaklandığı söyleniyor. Bu uygulama eski Türk inancındaki andalık geleneğidir. İnsanların birbirleriyle kan kardeşi olmaları temeline dayanan bu gelenek hala Anadolu'da sürmektedir. Birbirleriyle kan kardeşi olan insanlar ölünceye kadar birbirlerinin soyu değil aynı kanı paylaşan kardeşi kabul edildiği için birbirlerinin canları, kanları, malları, eşleri ve çocukları birbirlerine yasaklanmış ve korunmuştur diyor. Tabii bugün Alevilerin kullandığı bu musahiplik geleneğinin tam manasıyla hangisinin bir karşılığı ve iz düşümü olduğunu tam bilemeyiz. Ama dediğim gibi onların ifadesine göre bu Gadir-i Hum'dan kalan bir olaydır. Efendimiz Hazreti Ali ile kan kardeş olmuştur, musahip olmuştur ve o günden sonra da bütün Müslümanların musahip olmaları gerekir gibi bir şey var. Ama biz ehli sünnet, Sünni dünyasında hiç böyle bir olaya şahit değiliz. Bu işin bir handikapı daha var ki bu musahiplerin çocukları birbirleriyle evlenemiyorlar asla. Dokuz göbek, yani iki ailenin çocuğu birbirleri kardeş gibi oluyorlar. Şimdi işin aslına baktığımız zaman Efendimizin müsahibi kimdi bu onların ifadesine göre? Hazreti Ali'ydi. Peki Hazreti Ali'nin çocuğuyla Efendimizin çocuğu evlenmişler mi birbirleriyle? Daha doğrusu Hazreti Ali Efendimizin çocuğuyla evlenmiş mi? Evlenmiş. Hazreti Ali'nin eşi Fatıma Efendimizin kızıydı. Nasıl oluyor bir müsahibin çocuğu diğeriyle evlenebiliyor? İşte bu hususta izahta sıkıntı çektikleri bir olay çıkıyor karşımıza. Bu da gösteriyor ki bu müsahiplik veyahut da andalık dediğimiz bu gelenek eski sahabeden veya Araplardan kalma değil de Türklerden gelen bir gelenek olduğu çıkıyor karşımıza.
Talipler musahip seçerken mertebece kendilerinden üstün olanı tercih etmelidirler. Çünkü salih bir kişiyi seçen de salih olur. Yani kendisine yol arkadaşı olarak seçeceği kişiyi karakter, kişilik, inanç ve ahlak bakımından kendisinden daha üstün birisi olmasını tercih etmesi lazım ki o onu iyi yolda sürüklesin. Şu birkaç tane güzel ifadeyi paylaşayım sizinle. Bir miktar miski amber veya gül bir avuç toprak ile musahip kılınsa o toprak gül gibi kokar. Başka bir ifade. Bülbül ile olanın yeri gülistan iken baykuş ile olanın yeri viranelerdir. Bir başka ifade de şöyle. Tuti yani papağan ile yoldaş olanın gıdası şeker iken karga ile yoldaş olanın gıdası murdardır. O yüzden kabiliyetsiz kişilerle de yoldaş olmaktan sakınmak gerekir. Evet, bunlar bu bağlamda söylenmiş birkaç güzel söz idi, paylaşayım dedim. Musahipler aynı beldede yaşamalı. Böylece böyle olmazsa musahiplik olmaz. Çünkü musahip cesettir. Erkan candır. Can cesetten dışarı çıksa ölür. Müsahip, müsahibinin evine teklifsiz gidebilmelidir. Yiyeceğini, içeceğini ve diğer eşyalarını teklifsiz kullanabilmelidir. Çünkü eşleri hariç malları ve kazançları konusunda teklif yoktur. Evet, müsahip olmak zor bir iş. Çünkü Alevilerde düşkünlük denen bir uygulama var, bir yaptırım cezası var yani. Musahiplerden bir tanesi cezayı gerektiren bir suç işlerse diğer müsahip de o suça ortak olacaktır. O da onunla beraber onun hak ettiği cezayı aynen çekmek zorundadır. Dolayısıyla musahipler birbirlerini gözetmeli, yanlış iş yapmaları hususunda birbirlerini uyarmalıdırlar. Gerçekten bu hususta uygulama bakımından güzel bir örnek, ahlaki bir örnek. Fakat bunu İslam inancına, Peygamberimizin geleneğine dayandırmak asılsız bir olaydır. Bu hususta da uyarmamız gerekiyor. Toplumsal dayanışma ve iç kontrolü güçlendiren en etkili kurumlardan birisidir müsahiplik. Müsahip, müsahibinin takipçisidir diyoruz ve şimdilik bununla alakalı bu bilgileri yeterli görüyorum. İyi günler.